Benden kuşku duyanlar yarrağı Hadi.
Bana da böyle boş boş Beşiktaş'tan insanlar gider yapmasın. Bak bakayım kaç kişiyle çıkıyorum akşam Beşiktaş'tayım amına koyayım. Boş yapma, anladın mı?
Oğlum ben <laughs>
Bak bakayım ben nasıl çıkıyorum. Sen çok güzel gülümsüyorsun. Çok tatlı bir kardeşimsin sen benim ya.
altın da ondan seviyorum sırıtmayı.
Aynen aynen. Altın seviyorsun.
<laughs> Değeri de arttı biliyorsun. <laughs>
Vallahi beni sallamaz. Ben Terkos'tan da giyinirim annem. Yani beni sallamaz.
Underground rapçisiniz diye mi?
Underground rapçiyiz diye değil. Yapılması gereken yapılır. Piyasa bir iş varsa o da yapılır oğlum. Ne alakası var? Ama beni sallamaz. Ağzıma ne altın diş yaptıracağım Amerikalılar yaptırıyor diye ben. Boş.
Amerikalılar yaptırıyor diye mi? Kültürden haberin yok senin amına koyayım. <laughs>
Sen, senin kültürün özünden yok. Haberin yok amına koyayım. Popüler alandan haberin var amına koyayım.
Haydi amına koyayım öyle olsun. Oğlum biz kitap
Harikasın sen. Ha?
biz kitap yazıyoruz, kitap.
Kitap mı okuyorsun ki?
Senin gibi oyun oynamıyoruz amına koyayım burada, anladın mı? Yani bizim olaylarımız farklı. Bilim adamıyım ben amına koyayım. <laughs>
Hangi, hangi kitabı yazıyorsun ya sen?
Hangi kitabımı?
Hip hop sen, sen hayatında kaç tane tez yazdın lan bu, bu kültürle alakalı ya da başka bir müzik kültürü, kültürünü incelemesiyle alakalı?
Ee, tez değil de birçok makalem vardır bunu tartışacaksan eğer.
Ha?
Birçok makalem vardır bunu tartışacaksan eğer.
Bak ben sana bir şey, her şeyi geç, her şeyi geç, her şeyi geç. Sen niye bu kadar yalancısın?
Oğlum ne yalanı lan?
Biz seninle Alsancak'ta kaç defa... Oğlum bak ben senin oğlum falan değilim amına koyayım. Anladın mı? Biz seninle Alsancak'ta kaç defa denk geldik?
Bir.
Anladın mı? Ben orada yaşarken bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Yalan yanlış konuşma insanlara. Ben seni siktirim falan da değilim amına koyayım. Anladın mı? Senin...
Bir kere de
Neyse ya.
<laughs> bir kere denk geldim.
Senin... Bak ben seni siktirim falan da değilim o internete yazdığın. Duyuyor musun beni? Bunların ne yazdığı benim hiç umurumda değil.
Duyuyorum.
Ben senin siktirim falan değilim senin internete yazdığın. Anladın mı?
He, sikkırıklığı yaparsan koyayım.
Gül gül, gül gül güzel. Sen beni İzmir'de de göreceksin. Alsancak'ta böyle elimi kolumu sallayarak gezerken de göreceksin. O, o gün gelirsin inşallah yanıma.
E gezerken bana haber ver de ben beraber gezelim.
Anladın mı? O, o şeyi yazdır. Bak ben sana hiç küfretmedim, anladın mı? Ben sana küfretmedim.
Peki.
Yarrağımın kafası. Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Bağırtma beni el alemin önünde. Ben sana küfretmedim.
Bağırma o zaman. <laughs>
Ben sana, ben sana hiç küfretmedim. Sen kendi gerçeklerini biliyorsun. Sen sosyal medya çılgını olmuşsun.
İnternette
Sen başarılı bir prodüktörsün. Bak hiçbir şey demiyorum. Başarılı bir prodüktörsün. Ama sen bir şeyleri abartıyorsun.
neyi abi?
Ee, sen insanları çok sen insanlara çok yalan söylüyorsun. Benim de o, o röportajda söylemeye çalıştığım tek şey, arkadaşlarım rica etti. Sana da çok bir açıklama borcum da yok bu arada ama hani böyle madem bu kadar eleştiriyorlarmış bu konuyu. Ben kendi sözlerimi alıntı yapsam da kendim yazmaya çalışıyorum ve o sound'u beğenmiyorum dedim. Beğenmekte zorunda değilim. Fakat birileri çıkıyor Twitter hesabından bana küfrediyor ve bu sizsiniz saygıdeğer beyefendi. Sizden saygıdeğer beyefendi bunu yapmamanızı istiyorum.
Oğlum bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi.
Anlatabiliyor muyum?
E, mesele rapse madem bunların özünü tartışıyorsunuz ediyorsanız siz kendinizce, tamam mı? Gidip de kimseye sözünü o bu yazıyor diyemezsin zaten bu konuyu açmak istiyorsan illa, tamam mı? Bilip bilmediğin konularda konuşuyorsan küfürü de alacaksın, kucaklayacaksın kardeşim. Anladın mı? Hak ettiğin o oluyor orada senin yani. Anladın mı? Sen kalkıp o sana o senin sözünü ben ben, ben de senin değilim.
Oğlum biri, oğlum ben seni, oğlum ben seni, oğlum ben seni sikerim mutfakta kırılan.
Amına koydum o zaman.
Bak, ben, et et et. Anca orada ne dersin? Ben senin mutfakta kırılan sikin değilim, anladın mı? Ben seni anladım, sen beni anladın yani. Öyleli.
Anladım.
Öyleli öyleli. Anladın mı?
Beraber e, İzmir'e geldiğin
Ben senin mutfakta kırılan sikin değilim.
ben geleyim yanına ya.
Sen, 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 afişi, sen beni takip et, afişi göreceksin ya da takip etme. Arkadaşların sana bilgi verecektir zaten. Birbirimizi de buradan saçma sapan rezil etmeyelim. Ben sana numaramı attım. WhatsApp araması yapabilirsin. Ama yapmaya çalıştığın şey çocuğuna bakmak olduğu için yardımcı olmaya çalışıyorum sana sadece. Anladın mı? Ama bir daha bana küfretme. Bak senden rica ediyorum. Sen bana böyle bir şey diyemezsin. Saygıdeğer dostum diyorum. Bak herkesin önünde. Anladın mı?
Eğer diyorsan saygısızlık yapmayacaksın.
Fazla da uzatma.
Tamam mı?
Lan ben sana ne saygısızlık yapmışım.
Saygısızlık yapıyorsan al eline amına.
Göt! Ben ya abartma el alemin evinde lan.
Al eline.
Ya niye buradan konuşuyorsunuz ki? O, o telefon numarası seni
Saygısızlık yaparsan alırsın eline kardeşim, anladın mı?
bak o, o, o telefon numarası o telefon numarası seni hesabında durmuyor mu? WhatsApp araması yaparsın anne.
Var.
Oradan konuşuruz. Anladın mı? Bak rezil ediyorsun burada bizi millete.
Gelsin birader ya.
Anladın mı? Salak. Sen salaksın. Anladın mı? Salak.
Salak mıyım?
Ben çıkıyorum. Salaksın sen. Anladın mı? Çok güzel bir salaksın. Çok tatlı bir salak kardeşimizsin sen.
Sana, sana ben e, kafa koyduğum insanlık aldım.
Anladın mı? on iki buçuk bin insana oğlum on iki buçuk bin insana rezil ediyorsun bizi. Ben sana numaramı attım. Özelden arayabilirsin beni.
Ne edeceğim ya?
Canlıya gel, canlıya gel. Sen sosyal medya bağımlısı olmuşsun.
Ben mi?
Oo, sen iyi prodüktörsün, kıyaksın. Bak ama
Bir sosyal medya bağımlısıyım.
vallahi bak gözlüklerinden belli annem.
Gözlüklerim prodüktör olduğum için kardeşim.
Ben de eski prodüktörlerdenim kardeşim.
Helal babası.
O, o albümlerden e, babası. Sen bu lafı... Tamam.
Ne oldu lan? Tebrik ettim. Bir şey mi oldu?
Ne oldu lan?
Eski prodüktör olduğunu tebrik etmem zoruna mı gitti anlamadım yani.
Ben sana bir şey soracağım ya.
Sorsana.
Sana helal olsun lan.
Niye?
Sen ne güzel yalan, sen ne güzel yalan söylüyorsun böyle. Ne güzel imaj yapıyorsun. Vallahi helal olsun.
Sen ne siktim bahsettiğinden haberim bile yok amına koyayım.
Aşık. Oğlum o his performansın yanında kim geliyor? Sen bak benden daha çok dillenebilirsin. Başarılı olmuş olabilirsin ki bu sadece hani Dampera'nın P R yapısı sayesinde oldu.
Yok, mevzu değil ki.
Kal- hani ben Legal'i beğendim.
Mevzu bu değil ki.
Legal'i beğendim. Onun dışında bence bir bok yok yaptı. Yani sound değil, lirikal açıdan. Ben lirikler, liriklere önem veriyorum çünkü. Anladın mı? Benim şahsi fikrim.
Aynen.
Bilgin olsun.
E, beatleri e, olabildiğince boktan tutup sözleri ön plana çıkarıyorsun değil mi sen?
Beatleri olabildiğince boktan tutun. Bunu yapan ben miyim ya?
Kendi senin kendi lafın.
Duygusal müziklere sert sözler dedim ben.
O ayrı konu. O başka.
Ya bin beş yüz lirayı cebime koyacağım işte. Anladın mı? Veya üç bin lirayı cebime koyacağım işte. Çocuk ne isterse tabii ki onu yaparım. Ben öyleliyim, anladın mı? Bu endüstri de böyleli. Bu hayat da böyleli. Ama şöyle bir şey var. Sen anlıyor musun net bir şekilde ne demek istediğimi? Bunlar da anlasın. Yazsınlar anlar, hiç umurumda değil. Ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Senin hayatın boyunca böyle etrafında hırsız kaynarken dünyanın parası tazminat maddeli bir sözleşme imzalamaya götün yedi mi amına koyayım? Ha?
Niye imza ya?
Türkçe rap için bunları yapmaya götün hayatını koyayım. Benim arkadaşlarıma yurt dışından dinleyici kassın diye ne zaman yedi senin götün amına koyayım?
Bir
Senin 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 albüm, bir dakika. Arayan arıyor, bir dakika bekle.
anlamadım ya.
Senin hayatında Taksim gibi yerde yaşarken, Ömer Hayyam'da takılırken, Meşin'in önünde takılırken, öyle bir ortamın önünde takılırken, ulan senin hayatında o kadar bin liralık tazminat maddesi imzalamaya ne zaman götün yedi oğlum?
Niye?
Sen kimsin lan?
Niye?
Sen, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Sen Türkçe, sen Türkçe, sen Türkçe rap için nesin lan?
Niye?
Hani yani böyle, evet çok haklısın, doğru şey.
Türkçe rap ne ki?
Evet falan. Ototune'u açalım falan. Ben sana Rakim'in röportajlarını tavsiye ediyorum.
Al.
Slay'in röportajlarını tavsiye ediyorum. Keyif alırsın. Anladın?